Herkese selam arkadaşlar. iki bin yirmi ikide ilk satranç öğretmenliğime başladığımda sınıftaki öğrencilerime büyüyünce ne olmak istiyorsunuz diye sormuştum. Sınıfın yarısı YouTuber demişti ve ben hayatımın şokunu yaşamıştım. Kalan yarısı da futbolcu, dansçı ve, e, sanırım şarkıcı olmak istemişti. Şimdi beni izliyorlarsa öğretmenimiz o zaman bize gülmüştü, şimdi kendisi YouTuber olmaya çalışıyor diye gülüyorlardır arkadaşlar. Hatta çoğunun YouTube hesabı vardı. Öğretmenim bize abone olur musunuz diye geliyorlardı teneffüste. Şimdi ben de küçük bir YouTuber'ım sanırım artık. Sicilya ile başladım açılışı arkadaşlar. Rakip şu an merkezde daha iyi. Rok yapmadım ama uzun rok yapabiliriz şu an. Fil D yedi gelelim. Fil oynarsa piyon boşta kalıyor. Düşünüyor rakip. Şah çekelim. Aynı zamanda atı isteyelim ama kurtarabilir. Vezir koruyordu zaten. Görmemişim. At B dört gelelim. Şu an atı alabiliyorum arkadaşlar. Piyonla isteyecek. C altı gelelim. Fili isteyerek de gelebilirdik aslında ama şimdi biz de taş kaybettik. Kötü oldu.
Henüz rok yapamadım. Ama şu an uzun rok yapabiliriz. Tabii kale C bir oynarsa yapamayız. At boşta kalır. Önce fil isteyelim, sonra rok yapalım. Çatalı gördüm arkadaşlar. Bu yüzden at F beş geliştim. At E üçten çatal var. Görürse yapamayız. Kale ile evet vezir isteyebilir şu an. C beşten yaptı. B altı geliyorum burada. Yine istiyor. Çatal var arkadaşlar. Yine piyon çatalı. Piyon B yedi piyonunu B altı yaparsak hem fil hem kale istemiş oluyoruz. Şah çekerek kurtaramıyor. Aynı zamanda at çatalı var. Şu an iyiyiz bence. Önce, önce at çatalını yapalım. Kötü kalacağız ama kaleleri değişince. C sekize inerse önce şah çekelim. İyi kurtardık arkadaşlar. Şimdi veziri alırsa atla alacağım. Sonra atı kaçabiliriz. Geldiğimiz yerden çatal da yapabiliriz. Ne yapalım? Şah çekerek önce atı oradan çıkalım arkadaşlar. Bir daha şah çekiyorum. Şimdi çatalımız var. Piyon çatalımız. Rakibin artık terk etmesi gerekiyor. Güzel oldu. Rok yapmadım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pek gerekli olmadı şu an. Rakibin şahı da ortada ve piyon yapısı dağınık. Piyonları toplayalım. Kale ile şah çektiğinde B sekizden bizim H sekiz kalemize fil tutuyor. Bu yüzden sorun yok.
Yanlış oynadık. Aslında şah çekerek kaleyi mi istesek, şah mı çeksem? Önce kaleyi istiyorum arkadaşlar. Şimdi şah çekelim. Atımızı kurtaralım. G dört atını. Önde olduğum için takas yapmaya çalışıyorum burada. Alırsa alacağım. Çıkmıyor da rakip. Evet. Bu oyunu aldık arkadaşlar. İyiydik. Şimdi tekrar oynamak istiyor ama yeni rakip diyorum maalesef. Beyazlarla oynuyoruz. İskoç açılışı oynuyorum. Şimdi at C üç gelelim. Piyon D dört ve burada atla alıyorum arkadaşlar. Fili G ikiden geliştim ve şu an piyonu iki ile tutuyoruz. Sorun yok. Rok yapalım. File E üç gelelim ve hafif taşları geliştiriyorum arkadaşlar. Şimdi piyon A üç gelelim. Rakip kale fedası yaptı ama niye yaptı? Herkes piyonunu almak için mi? Alsın.
Şimdi biz de vezir çatalı yaptık. Piyon alacağım. Düşünüyor. Atla inebileceği bir yer yok. Çatal yapabileceği ya da tehdit yapabileceği. O yüzden geri döndü arkadaşlar. Piyonu da tuttu. Şimdi o atı isteyelim. Kaçtığında artık piyonu alabileceğiz gibi duruyor. A dörde inebilir şu an. Piyonları toplarız. Piyonu tutması gerekiyor. Vezir değişimi yapabilir burada. Ama öndeyiz. Süreden de öndeyiz bu arada. Çok zaman kaybetti rakip. Ama online görünüyor. Piyon alırsa at boşta arkadaşlar. A dört atını alabiliriz ama almadı tabii. Biz alalım. Fil F dört gelelim ve buradan atı aldıktan sonra veziri isteyebiliriz. Şah çekebiliriz.
Şimdi vezir isteyelim arkadaşlar. Sonra piyon sürüp oyunun ortasında vezir çıkalım arkadaşlar. B beş piyonunu sürebiliriz, atı isteyebiliriz. Ama o zaman çatala düşeriz. O yüzden veziri boşa koydu bu arada. Rakip intihar etti. Kale de gitti. Güzel bir oyun daha oynadık arkadaşlar. Bugün iyi gidiyoruz. Şimdi yeni oyuna geçelim. Bakalım kim denk gelecek. İş yerinde olduğum için internet iyi çekmiyor şu an. Birazdan gireceğim umarım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Giremiyorum oyuna. Evet. Bağlandı. Sicilya açılışı yapalım yine. At C altı gelelim ve burada piyonu alırsak kötü kalıyoruz. O yüzden burada en iyisi D beş sürmek arkadaşlar. Vezir D beş gelelim. Alırsam roku bozulur ama almadı. Şimdi fili D dört piyonuna bakacak şekilde G yediyi alalım. Ne istiyor? Bir şey istemiyor. Rakip oynadıktan sonra kısaltılması noni olan neden orada ne istiyor'ya bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani biz oynarken şat, şah çekiş, alış tehdit. Rakip oynadığında noni neden orada ne istiyor? Sadece bunlara bakarak bile bin yedi yüze çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz.
Diyelim ki Noni'ye baktınız. Neden orada ne istiyor? O hamlede bir şey istemiyorsa bir sonraki hamlede ne ister diye bakabiliriz. Veziri burada F beşe dönelim çünkü sıkışabilirdik eğer sağa dönseydim. İşte veziri erken çıkmanın dezavantajı arkadaşlar. Rakip sıkıştırabiliyor. Ama biz mecburduk. Piyonu almak zorundaydık. Sürekli vezir isteyecek. Tempo kaybediyoruz. B beşe dönelim. Piyon sürüp isterse tekrar eski yerimize dönelim. Gördüğünüz gibi sürekli aynı taşla oynuyorum. Bir oyunda ikiden fazla aynı taşla oynanmamalı. Ben burada tempo kaybettim arkadaşlar. Şimdi rok yapalım. Rok yaptıktan sonra yine vezir istedi. Şu an belki evet mat isteyebiliyorum ama kurtaramasaydım yine vezirle oynamak zorundaydım arkadaşlar. Artık sıkıldım. Ben de onun vezirini istiyorum. Alırsa ben de onunkini alacağım. Çünkü çok tempo kaybettik. Siz de oyunlarınızda sıra sizdeyken hep aynı taşla oynamamaya çalışın. Taşları geliştirmeye çalışın. Şimdi piyon alışımız var. Aynı zamanda taş öne geçtik arkadaşlar. Kurtaramıyor. Atı feda edecek, evet. C üç atını da alalım. İyi toparladık. Burada bir piyon. Oyun kısa sürdü arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.